Sünnet çeşitleri. Sual. Sünnetimi terk edene şefatim haram oldu hadisi şerifini alimlerimiz nasıl açıklamışlardır? Cevap. Peygamber Efendimizin kendiliğinden emrettiği veya yaptığı ibadetlere sünnet denir. Sünnet ikiye ayrılır. 1. Sünneti hüda, 2. Sünneti zevaid. 1. Sünneti hüda Buna sünnet-i müekkede de denir. İslam dininin şiarıdır. Başka dinlerde yoktur. Peygamber Efendimiz bunları devamlı yapmış, nadiren terk etmiş ve terk edenlere de bir şey dememiştir. Ara sıra terk ettiği sünnetlere de gayri müekkede denir. Müekket sünneti, özürsüz, mazeretsiz, devamlı terk etmek mekruhtur. Küçük günah olur. Namaz içindeki müekket sünnetleri terk etmekse tahrimen mekruhtur. Dinimizin bütün hükümleri Kur'an-ı Kerim'den çıkmaktadır. Bu hükümler üç kısımdır. a. Manaları açık olan ve ilim ehli tarafından bildirilen hükümlerdir. Allah birdir gibi. b. Müştehitler tarafından iştihatla çıkarılan hükümlerdir. Abdestin farzının Hanefi'de dört, Hanbeli'de on olması gibi. c. Bir kısmı ise çok gizlidir. Allahü Teala bildirmedikçe anlaşılmaz.'' bunlar sadece Peygamber Efendimiz'e bildirilmiştir. Bu hükümlerde Kur'an-ı Kerim'den çıkartılıyorsa da Peygamber Efendimiz tarafından açıklandığı için bunlara sünnet denir. Ezan okumak, cemaatte namaz kılmak gibi sünnetler sünneti hüdadır. 2. Sünneti zevait. Peygamber Efendimizin ibadet olarak değil de adet olarak devamlı yaptığı şeylere denir. Zevaiit, sünnetleri terk etmek mekruh değildir. Peygamber Efendimizin giyiniş şekli, iyi şeyleri yapmaya sağdan başlaması gibi şeyleri sünnet-i Hadisi hadis şerifte buyuruldu ki, farza bağlı olan ve olmayan sünnet vardır. Farzdaki sünnetin aslı Allah'ın kitabındadır. Bu sünneti, sünnet-i hüdayı almak hidayet, terki ise dalalettir. Diğer sünneti, yani sünnet-i zaideyi almak fazilet, Terki ise günah değildir. Peygamber Efendimizin böyle adet olarak yaptığı şeyleri yapmamak bid'at değildir. Bunları yapıp yapmamak ülkelerin ve insanların adetlerine bağlı olup dini hükümler değildir. Her ülkenin adeti başka başkadır. Hatta bir ülkenin adeti zamanla değişir. Bununla beraber adete bağlı şeylerde de bir mazeret yoksa Resulullah Efendimize tabi olmak dünya ve ahirette insana çok şey kazandırır ve çeşitli saadetlere yol açar. Kitap ve sünnet denilince, buradaki sünnet, hadis-i şerifler demektir. Farz ve sünnet denilince, buradaki sünnet, Peygamber Efendimizin farz olmayarak yaptığı işler demektir. Sünnet, yalnız olarak kullanılınca, İslamiyet demektir. Bu sünnete uyanlara ehli sünnet denir. Şeyhülislam İbni Kemal Paşa Zade Hazretleri, Şerhi Hadisi Erbain kitabında sünnetimi terk edene şefaatim haram oldu hadisi şerifini açıklarken buyuruyor ki bu hadisi şerifteki sünnet İslamiyet demektir. Çünkü mümin büyük günah işlese de şefaatten mahrum kalmaz. Nitekim hadisi şerifte buyuruldu ki ümmetimden büyük günah işleyenlere şefaat edeceğim. Görüldüğü gibi ehli sünnetten ayrılanlar şefaate kavuşamayacaklardır. Ümmetimin arasında fitne, fesat yayıldığı zaman, sünnetime sarılana yüz şehit sevabı vardır hadisi şerifi. Fitne zamanında ehli sünnet ve cemaat itikadında olup, beş vakit namazı cemaatle kılana yüz şehit sevabı verileceğini bildirmektedir. Bunun için önce ehli sünnete uygun iman etmek, sonra haramlardan sakınmak, sonra farzları yapmak, sonra mekruhlardan sakınmak, sonra müekket sünnetleri, daha sonra da müstehapları yapmak gerekir.